Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün fırın makarna yapıyoruz. Onun için öncelikli olarak bir paket fırın makarnam var. Ben onu e, üzerinde yazan tarife göre haşladım, hazırladım. Ardından e, bir parça kadar ezine peyniri kullandım içine koymak için. Ama siz farklı bir şey de isterseniz kullanabilirsiniz. E, bu burada hazır olurken e, burada yarım çay bardağı sıvı yağı ve bir yemek kaşığı unum var. Beşamel sosu için öncelikle iyice bunu kavuruyorum. Ardından iki su bardağı süt ilave edip beşamel sosunu hazırlayacağım. Unumuz güzel kavruldu. Ardından iki su bardağı sütümü ilave ediyorum. Kıvamı hazır, artık kaynıyor. Şöyle çay kaşığının ucuyla karabiber atıp altını kapatıyorum. Beşamel sosumun hepsini önceden kaynatmış olduğum makarnamın üzerine döküp iyice karıştırdıktan sonra fırın kabıma alacağım. Üzerine kaşar rendesi döküp kaşarları eriyene kadar fırına vereceğim. Sosumu güzelce makarnamı iyice karıştırdıktan sonra fırın kabıma aldım. Artık üzerlerine kaşar rendesi döküp iki yüz derecelik fırında kaşarlar eriyene kadar bekletiyorum. Fırın makarnamız pişti. Servise hazırladık. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.